Şarkın bazı ileri gelenlerinden Allah basiretini bağladı yani. Ne hikmettir anlayamıyorum. Bir ne paşaydı, Zavu Paşa mıdır nedir? Üstadın zamanında Kürt Teali Cemiyeti'nden paşa, yani bildiğin subay Fransa'ya gidiyor, orada Fransızlarla işte bu şarkın bölüşülmesi müzakerelerine giriyor. Üstad onun şeyi itibarsızdır diyor. Yani onun konuşmaların bir itibarı yoktur diyor. Ee, bu işte şey de öyle.
Bu da aynısını teklif etmişti.
Bu da aynı teklif ediyor. Şimdi bunların hareketi Şeyh Said Efendi'nin hareketinden farklıdır. Şeyh Said Efendi ihtilal gayesi gütmemiş. Çok net ve açık ifadeleri de öyle, hadisat da öyle. Allah ona rahmet etsin. Üstad da onun şeyini bir naklediyor. Bu basit darlarda idam edilmeme üzülmem, ben cennete gidiyorum, sizi cehennemle mahkum görüyorum diye o Şeyh Said'in ifadesidir. Şeyh Said Efendi rahmetullahi aleyh e, yapılan bu inkılaplara karşı, kıyafet inkılabı vesaire gibi şeylere, dergahların kapatılması e, gibi şeylere karşı e, müzakere yapabilmek için Şark'ta şeyi e, aşiretleri geziyor, kuvvet topluyor ki toplanıp gidip karşına oturarak bu işi yapma diyorlar Mustafa Kemal'e. Fakat Mustafa Kemal bunu seziyor, biliyor, patlatması lazım. Yani zamansız patlatması lazım, önlemesi lazım bu işi. Onun e, şeyi kayınbiraderi, Şeyh Said'in kayınbiraderi Binbaşı Asım da aklımda yanlış kalmadıysa, Binbaşı Asım, o Mustafa Kemal'in istihbaratından ve Şeyh Said Efendi'nin askeri danışmanı, kayınbiraderi. Olup biteni her gün ana anına, anında ana anına e, Mustafa Kemal'e bildiriyor. Şeyh Said Efendi'nin bütün arzularını, temayüllerini hepsini bildiriyor. Şeyh Said Efendi'nin böyle bir niyette olduğunu, aşairi böyle bunun için gezdiğini istihbar ediyor oraya. Bunlar bir tertibin içine giriyorlar. Piran köyünde, Bingöl'ün Piran köyünde, şimdi Genç diyorlar oraya. Piran köyünde bir düğün var.
Bu düğüne asker kaçakları sızmış. Yani asker kaçağı varmış. Koskoca bir düğün alayı. Binlerce insan var. Bir e, teğmeni jandarmayla beraber o asker kaçaklarını almaya gönderiyor. Veya hapis kaçağı neyse. Yani kanuni aranan iki üç kişi var. Gidiyorlar. Şeyh, Şeyh Said Efendi haber gönderiyor. Diyor ki gelsinler görüşelim. Geliyorlar. Diyor ki burada şu anda diyor silahlı iki bin üç bin kişi var burada. O zaman silah serbestti. Herkeste silah, mavzer var yani. Atlı mavzer. Silahlı atlı süvari birliği gibi yani. Diyor ki burada bu kadar insan var. Bunları bunların içinden çekip alırsanız muhtemeldir ki hadise çıkar burada. Siz bunlara bu akşam dokunmayın. Yarın ben kendi elimle bunları size teslim ederim. Eğer buna emin değilseniz oğlumu rehin götürün diyor. Benim öz oğlum diyor rehin götürün. Bunları size getireyim oğlumu alayım diyor. Teğmen hayır diyor. Biz bu gece bu kaçakları buradan alacağız. Etmeyin, tutmayın, yapmayın. Hı. Aynen şey hadisesi gibi Kubilay. Aynısı. Kubilay hadisesinin şeyi başlangıcıdır orada. Aynısı. Orada silahı patlatıyorlar. Silahı patlatınca orada Şeyh Said Efendi'nin etrafında bin iki bin tane silahlı süvari var. Onlarla dolaşıyor yani. Bir o kadar da diğer köylerden bilmem neden. Haydi askerle şey çatışması başladı. Ondan sonra e, bu meclise intikal ediyor. Başbakan o zaman kimdi? Siz geçen bana söylediniz.
Rauf Orbay mı?
Evet, Raif değil. Ondan evvel bir tane daha var. Oydu. O, o da Mustafa Kemal'in canciğer arkadaşı. Ee, neydi onun adı? O diyor ki bu mühim bir hadise değil. Mevzi bir hadisedir. Bunun böyle bu kadar büyütüp üzerine gitmenin gereği yoktur. Bu bir meclis hadisesi değil. Oradaki valinin, zabıtanın halledeceği bir mesele. Türkiye çapında bir hadise değil bu. Meclisin işi değil diyor bu şey. Mustafa Kemal hayır diyor. Bu işin üzerine gideceksiniz, bu bir ihtilaldir. Gideceksin, gitmeyeceksin, istifa ediyor başbakanlıktan. Ben diyor orada katliama giremem. Orada bir şey yok. Ufak bir e, zabıta hadisesi var diyor orada. Bunun üzerine Mustafa Kemal hemen şeyini zaten danışıklı dövüş, istifasını kabul ediyor, İnönü'yü başbakan yapıyor. İnönü gelir gelmez İstiklal Mahkemelerini kuruyor.
Şark'ta isyan başladı diye ve her tarafa sirayet edecek diye beyanat beyanat üstüne, asker asker üstüne, tren tren üstüne o küçücük hadiseyi ihtilal havasına çeviriyorlar. Ve orada Şark'ta yüz binlerce insanı katlediyorlar.
Fethi Okyar mı?
Fethi Okyar. Fethi Okyar. İşte İstiklal Mahkemelerinin kuruluşu ve Şark'taki idamlar bununla başladı. Bunu bahane ettiler, medreseleri kapattılar, dergahları kapattılar, türbeleri kapattılar, türbedarlıkları lağvettiler. Bütün melanetlerini bunun üzerine harekete geçirdi. Şeyh Said, Şeyh, Şeyh Said Efendi mahkemede dedi, bizim asla ihtilal gibi bir niyetimiz yoktur. İhtilal yapacak adam Anadolu'nun ortasında asker toplayıp hareket etmez. Sınırı mekan tutar. Benim böyle bir niyetim yoktur. En son bunların niyetini anlayınca Suriye'ye geçmeyi düşünür. Türkiye'de hadiseyi çok büyütmüyorlar diye. O yanındaki kayınbiraderi bir köprü orada kritik bir köprü varmış, kritik şey, stratejik. O köprünün üzerinde önünü kestiriyor. Ve kendisini ortaya koyuyor tabii. İstihbarat elemanı, kayınbiraderi Mustafa Kemal'in istihbarat adamı. Böyle yani Şeyh Said Efendi hadisesiyle bunların hareketleri arasında hiçbir alaka yok. Şeyh Said Efendi'nin hareketi tamamen dinidir. Tamamen İslamidir. Tamamen şer'idir. İsyan değildir. Bununla cedelleşmek, yani bununla yapmayın bu işi diyebilmek için kuvvet toplamaktır. Sivil inisiyatiftir yani. Bunlar doğrudan yani menfi milliyet, doğrudan yani Kürtçülük yapıyorlar. Aklı başında hiçbir Kürt de yok işlerinde bunların. Tamamen işte İngiliz'in oyuncağı, maskarası durumuna gelmişler. Yani şimdi Şeyh Said Efendi kullanıyorlar. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.